Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat on bir buçuk. Aras Turizm, Balıkesir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk. As Bayburt. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat on bir buçuk. Mardin Zümrüt Turizm. Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk. Pamukkale Turizm, Bandırma Gönen, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Aras Turizm, Balıkesir. Saat on bir buçuk. İki Besvan yan yana. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Kamil Koç. İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu, Esenler. Saat on bir buçuk Lüks Yalova Seyahat. Metro Turizm, Bayburt Seyahat, Kamil Koç. Saat on bir buçuk. Saat on bir buçuk Kamil Koç. Şanlıurfa, Mardin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Kamil Koç. Pamukkale Turizm, Söke Milas Bodrum, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem. Astor Turizm, Mardin Seyahat. Saat on bir buçuk. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Ağrı V I P Turizm. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm. Eskişehir, Antalya, Finike. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Ağrı V I P Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Sakarya V I P Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir otuz sekiz Nilüfer Turizm İstanbul Edirne. Pamukkale Turizm Bandırma Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Best One Pamukkale Turizm. Best One Demir T V iyi yolculuklar diler. Balıkesir Hakser Turizm. Nilüfer Turizm İstanbul Edirne. Kamil Koç İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Esadaş Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Soma Seyahat Kamil Koç. Saat on bir kırk yedi İstanbul Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Saat on iki Metro Turizm İzmir Söke Milas Bodrum. Saat on iki İstanbul Kalesi. Kuşadası Söke Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Seversin bıldırcın yumurtasını.
İyi yolculuklar kaptanım. İyi yolculuklar.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim kaptanım. İyi yolculuklar.
Merhaba kaptanım.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol. Balıkesir Akser Turizm. Saat on iki. Can Diyarbakır. Balıkesir, Edremit, Akçay, Demir T V iyi yolculuklar diler. Biga Kale. Demir T V iyi yolculuklar diler.